Yayın izlemediğiniz çok belli. Arkadaşlar o takımda Oğuz da var. İki, o takım kurulmuş, oluşturulmuş bir takım değil. Çekilişle, kurayla gelen bir takım. Yani şans eseri internet sitesinden kura çekiyorlar ve takımlara kimler geliyorsa. Ki ben Closer'ın yumruk olayını bile unutmuşum. Closer'ın yumruk olayını, yumruk attığını bile hatırlamıyorum. Bu bir. İki, bana Gazi'nin kendi ağzından söylediği, kanka ben Closer'ınla konuştum. Çocuğum bak ben konuşmadım. Gazi'nin bana söylediği, dostum çocuk bana yazdı. Ben çocukla konuştum. Adam yumruklarken zaten Cihan olduğunu bilmiyormuş. Abi Team 1 Team 2 yazıyordu. Ben Barış abiyi yumrukluyorum dedim. Barış abi yumruklama dedi. Ondan sonra M4'ü çektim, öldürdüm. Bak bana Gazi'nin söylediği bu. Ben konuşmadım diyorum. Anladınız mı? Ki ben şunu söylüyorum arkadaşlar. Tekrar bunlar falan önemli değil. Şunu söylüyorum. Closer'ını falan da savunmuyorum. Bak kim gibi de değil. Beni yanlış anlamayın. Tamam mı? Ben şunu söylüyorum. Ben bu yayını eğlenmek için açıyorum. Benim hayatım PUBG değil. Yalan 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 da olabilir. Bak yalan da olabilir. Tekrar söylüyorum. Ghost, Closer'ın da umurumda değil. Yalan da olabilir. Bak ben konuşmadım. Gazi'nin söylediğini söylüyorum. Anlatabiliyor muyum? Benim bu olay da umurumda değil. Ben şunu söylüyorum. Ben bu yayını eğlenmek için açıyorum. Benim hayatım PUBG'den oluşmuyor. Ben başka oyunlarda oynamak istiyorum. Benim hayatım, ben derdim yokmuş gibi kendime dert yüklemek istemiyorum. Eğlenmek isteyen arkadaşlar benim yayınımı izleyebilirler. Eğlendirebilirsem ne mutlu. Eğlendiremezsem tabii ki de başka seçenekler de bulunuyor. Onlara da katılabilirsiniz. Ben eğlence için yayın yapıyorum. Eğlenmek için yayın yapan herkesi de yayınıma beklerim. Bu kadar. Bitti. Bitti. Daha da hiçbir şey söylemek istemiyorum. Hadi eğlenelim, yayınımıza geçelim, video izleyelim, PUBG oynayalım, bir şeyler yapalım. Anladın mı? Bitti gitti. Abi yayıncılık dışında ne iş uğraşıyorsun? Şu an bir işle uğraşmıyorum kardeşim. Eskiden otel müdürlüğü yapıyordum. Otel müdürlüğünü bıraktım, artık komple yayıncılık yapıyorum. Ya Allah aşkına satacak adam mı kalmadı? Bir anla saldırdım da. Ya kankam olay sataşma saldırma falan değil. Ya bunlar benim umurumda da değil. Bakın tekrar söylüyorum zaten ne diyeyim ya. <laughs> Otel müdürü ne kadar kazanıyor? Otel müdürüyken ne kadar kazanıyordun kral? Kanka bundan 3 sene önce falan ama 3,5 3 3,5 işte baş işte 4 falandı. Yani o zamanlar için asgari ücretin iki katı falandı işte. 2200 lira falandı galiba asgari ücret. O civarlarda. Salla eğlen bana bak, aç bir bas gaza. <laughs> Eyüp hoş geldin lan bu arada kardeşim. Hayırdır sen gelir miydin buralara ya? Amigo ile arası bozuk olan da sorun vardır oğlum. Adam herkese iyi salan istediğini yapar. Kardeşim hayır öyle bir şey yok. Ben şey değilim yani. Ben de insan kuluyum, anladın mı? Ben de hata yapabilirim. Ben hata yapmam. Ben mükemmelim. Benim yanlışım olmaz. Falan filan tarzı bir şey yok. Ben hata yapabilirim moruk. Ben yanlış yapabilirim. Ben insan kuluyum. Anlatabiliyor muyum? Ben hatamı görürsem, hata yaptığım adam gelip benimle konuşursa, örnek veriyorum herhangi biri. Ben zaten iletişim kurma yeteneği olan bir insanım. Her türlü konuşabiliriz. Ben haşa yani ben hatasızım. Benim yaptığım her şey doğrudur. Şöyledir, böyledir. Öyle bir dünya yok. Crazy Immortal. Teşekkürler dostum destek için. Çok sağ olun. Kardeşim hala mezarcı estocu diyorsunuz. Gün gelir hep beraber oyun oynar. Boş konuşmaya gerek yok. Ya of işte bak anlatmaya çalıştım bu ya. Amına koyayım ben neden eğlendiğim insanlarla oyun oynayamıyorum da birinin yanında oyun oynadığımda o Next Rüya AMİGO, o S2G AMİGO, o Chaos AMİGO, o Fireflux AMİGO. Lan beni bir salın ya. Bir salın ya. Benim adım belli, sanım belli. Benim bir yere gitmeme gerek yok arkadaşlar. Ben o an kim varsa, kimle eğleniyorsam onunla oyun oynuyorum. Lan bu kadar sığ görüşle bakmayın. Biraz açık bakın şu oyuna ya. Şu anasını sattım yerine bir açık bakın ya. Benim için S2G Barışçı değil. Ya da Barışçı bile değil. Barış. Benim için Next Rüya, Kaos Next Rüya her ne boksa Doh değil. Doh. Benim için Kaos mezarcı değil diyorum. Önündeki tegi değil. Allah.